Değil, aynı zamanda ülkemizin tüm renklerini, zenginliklerini, birikimini, umudunu bünyesinde toplayan mazi ile ati arasında kurduğumuz köprünün kilit taşı konumunda bir şehir. Bu sebeple AK Parti olarak bizim için de Ankara daima özel, önemli, kritik bir yer olmuştur. Ben de aşığım sizlere. Hamdolsun Ankara ilk günden beri bize sahip çıkmış.